Hayırlı Ramazanlar. Hadi gelin pırasa dolması yapalım. Bizim neyimiz eksik değil mi? Herkes yapıyor, bir de biz yapalım dedik ve başlayalım tarife. <laughs> 6-7 tane böyle pırasa sapını alıyorsunuz. Eşit büyüklükte, tam böyle istediğiniz sarma büyüklüğünde kesiyorsunuz. Hepsi eşit olacak şekilde kesmeye dikkat edin. Özen gösterin. Ama böyle kalın pırasa bulursanız kalın pırasa alın. Çünkü iç kısmı daha fazla olduğu için sarmada çok fazla malzeme kullanamıyorsunuz. Sıcak bir suyun içerisine böyle 2 çay kaşığı tuz atıyorum ve üzerine pırasaları ilave edip 3-4 dakika haşlıyorum. 3-4 dakika fazlasını haşlamanıza gerek yok. Pırasa zaten çok çabuk pişebilen bir şey. Haşlandıktan hemen sonra, böyle 3-4 dakika haşlandıktan sonra, ben hala gripim bu arada, sesim için kusura bakmayın. 3-4 dakika haşlandıktan sonra soğuk suyun içerisine alıyoruz. Onlar kenarda beklerken de zaten içini hazırlamaya geçeceğiz. İçi için öncelikle 2 tane küçük soğanı blender'a alıyorum. Ardından 3 tane yeşil biberi blender'a alacağım ve hepsini iç içe geçecek şekilde bir güzel blend edeceğim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bu arada bu iç çok güzel oldu. Ben bunu biber dolması da yaptım. <laughs> Sarma da yaptım. Yaprak sarması da yaptım. İçini çok beğendiğim için kullandım her tarafta, bilginiz olsun. Çünkü pırasalara fazla geldi. Neyse, bunları blend ettikten sonra görüntü bu. Çekebildiğiniz kadar çekin diyorum. Sonra bir cam kase ya da herhangi bir kasenin içerisine bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur, 200 gram dana kıyma, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ. Benim çay bardağım birazcık daha büyük, yani yarımdan bir tık daha fazla atabilirsiniz. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1,5-2 çay kaşığına yakın da tuz ilave ediyorsunuz. Sonra üzerine o blenderda çektiğimiz arkadaşları ilave ediyoruz ve hepsini karıştırıyoruz. Elinizi de sokabilirsiniz ama ben genelde bu tarz şeylere çok elimi sokmuyorum. Direkt karıştırıyorum. Şimdi gelelim süzdüğümüz pırasalara. Dediğim gibi biraz daha kalın pırasa alırsanız daha iyi olur. Çünkü sarmak için daha fazla yaprak çıkıyor. Bakın, yaprakların yarısından çoğu altına, yani tencerenin altına dizeceğim kısma ait. Gördüğünüz üzere. O yüzden daha kalın seçerseniz daha fazla sarmalık yaprağınız olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu işe yaramayanların hepsini tencerenin altına diziyorum. İşe yarayanların da içine bir tatlı kaşığı kadar iç koyup sarmaya başlıyorum. Bunu tabii ki kenarından falan kıvırma şansımız yok. Böyle direkt sarabiliyorsunuz. Zaten iç o kadar yumuşak ki çok rahat bir şekilde sarılıyor.
Ve gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde de görünüyor. Kenarından taşması benim için çok önemli bir şey değil. Bu kadar çıktı. <laughs> Yani çok az çıktı ve iç bayağı arttı. Onu gösteriyorum size. Ve iç kısmı, yani pırasaların iç kısmı tamamen altına dizdiğim kısım daha fazla oldu. Yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Ve tın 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 bu pişerken kenarda ben buna salçalı sos yapacağım. Hemen yapalım. Şöyle bir 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorsunuz tavanın altına. Ardından salçasını ilave edeceğim. 1,5-2 yemek kaşığı kadar salça ilave etmişim. 1 yemek kaşığı limon suyu ilave edeceğim. Ardından limonu sıkabilirsek tabii. <laughs> Ardından 2 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Eğer salçalı suyunuz fazla gelirse bir çay kaşığı da tuz ilave ettim ben. Çünkü tuzunu ayarlayamam Ramazan ayı mübarek diye. Azıcık da buraya tuz ilave ettim. Salçalı su şeyin hizasını geçmeyecek. Sarmaların hizasını geçmeyecek. Ona dikkat edin. Eğer fazla gelirse fazlasını dökmeyin içine. Hizasını geçmeyecek şekilde döktükten sonra, yani tam hizaladıktan sonra üzerine sert bir şey koyun. Ben tabak koyuyorum ters bir şekilde. Çok kullanmadığınız bir tabak olsun, kırılabilir ya da bir şey olabilir, bilmiyorum. Hiç başıma gelmedi ama kırılma olasılığı var mı? Yüksek ateş belli mi olur? Kırılabilir diye kullanmadığınız tabakları tercih edin diyorum. Ve pırasa dolmamız hazır. Her seferinde söylemeyi unutuyorum. Dolma tarzı şeyleri ben 45 dakika kısık ateşte pişiriyorum. Bilginiz olsun. Çok güzel oldu. Biz çok beğendik. İnşallah denersiniz. Afiyet, bal, şeker olsun.